Ben de bakla diye biliyorum.
O bakla.
O
Bu barbunya.
Evet.
Gökçe, bir tartışma var burada.
Bakalım.
Pakla barbunya değil diyor hanımefendi. Pakla bakla gibi diyor.
Pakla, hayır pakla Tatarca bir kelime. Barbunya olur, fasulye olur, mercimek, baklagil demek.
Baklagil işte.
Baklagil ama barbunyanın farklısı.
Patat. Hayır, barbunya da olur, fasulye de olur, yeşil mercimek de olur.
Senin dediğin barbunyanın içidir.
Ha, bu genel bir isim anladığım
Evet.
Evet,
Pardon,
kadarıyla.
pakla hani şey,
baklanın içidir.
Baklagil anlamında anladım.
Baklagil anlamında.
Hem baklagil, tamam, ona itirazım yok.
İngilizce'de merhaba hello, Tatarca'da pakla baklagil demek.
Anladık.
İngilizce'de ne?
İngilizce nereden bileyim şimdi? <laughs>
Düşünmen lazım. Niye?
Niye?
Biliyor İngilizce sana dili.
İngilizcesi ana dili.
Evet. <laughs> Güzel İngilizce konuşur.
Ha, o kadar iyi İngilizce konuşuyor.
Evet.
Pakla ile bakla karışmış içeride. Onun tartışması varmış. Pakla bakla demek değil. Pakla Tatarca bir kelime. Lakşa da erişte demek Tatarca'da. İlla her şeyi kanıtlamak zorunda mıyız? Neyse akşam gittiklerinde, baktıklarında evlerinde, internette falan paklalı lakşa diye yazsınlar. Zaten aynısı çıkacak karşılarına.
Baklagillerden ama benim dediğim farklı bir şey. Buraya ne diye yazarsak çıkabilir.
Senin dediğin baklanın içi.
Anladım güzelim. Bak ben de onu anlatmaya çalışıyorum size.
Dağıt Zuhal Hanım'a falan gelsin.
Vereyim mi?
Dağıtın.
Ha, ben de onu anlatmaya çalışıyorum size.
Biz cep telefonu dağıtıyoruz.
Bu barbunyanın da dışı olmuyor mu yeşil fasulye demiyor muyuz?
Şu çorba bu. Paklalı lakşa çorbası bu.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Resmine bakalım.
demek ki barbunya olarak da geçiyor.
Efendim bakın bakla fasulye yazıyor burada. Şeye de bakalım, resmine de basıyorum.
O da fasulye gibi.
Yani bu da fasulye türünden biri.
Yani işte dediği Gökçe'nin herhalde.
Ama yeşil tarafı böyle
Bakın böyle yeşil çıkıyor işte
Evet.
Evet bakla
bakla gibi.
O bakla zaten.
Bakla da
benim
O
fasulye de.
söylediğim.
baklanın yeşil hali zaten.
Bakla ama.
Evet.
Bu yeşil bakla.
Yeşil bakla, evet.
Yeşil bakla. Peki uzatalım sahibine. O zaman çorbalarımızı bir tadalım. Afiyet olsun herkese. Maskelerimizi indirelim, tadalım. Sonrasında da yorumlarımızı yapalım. Bakalım paklayı.
işte bu en üstteki benim size anlatmaya çalıştığım.
Evet anladım. O baklayı mı bekliyordunuz siz çorbada yani?
Evet, onu bekliyordum.
Ha. Üzerine koyduğun reyhan galiba.
Reyhan evet.
Tamam.
Reyhan.
Erişteler bu marketten mi aldın, sen mi getirdin?
Yok evden yapma. Yazdan yapma yani.
Evden getirdin. Aa güzel.
Hı hı.
Hanımlar limon da sıkın. Koymuş kenarlarına tabakların Gökçe. Sıkın bir de limon. Ben limon sıktım, daha böyle hoş oldu. Ben severim çorbaları limon zaten.
Şimdi seven sevmeyen bilemediğim için.
İyi yapmışsın. Ben bazen onu söylüyorum. Bazı çorbaların yanında kesinlikle limon konması lazım.
Evet.
Unutuyor bazen gelinlerimiz heyecanlı ama genelde çorbalara limon yakışıyor. Ben de çok severim.
Barbunya konserve mi acaba?
Evet konserve.
Akşamdan ıslatmak gerekiyor ki
Isıtma.
Hı.
kolay pişsin diye. Ve akşamdan da ıslatamayacağımıza göre.
Ama hazır yani.
Konserve kullandım bak.
Hazır, hazır.
Evet barbunya
Var.
Konserve hazır.
konserve.
Aynen.
İçindeki barbunya konserve.
Çalışmadığın yerden mi sordular?
Yo çalıştığım yerden sordular. Bir iki beklediğim şey var zaten soracakları. Da ben bir şey sormak istiyorum aslında.
Ha.
Anlamadım yeminimi bozdum derken. Hani bir Cüneyt Arkın filmi edasıyla girdiniz içeriye o kısmı anlamadım açıkçası ben.
5 vermeyecekmiş.
<laughs> Dün benim de masam güzeldi, her şeyi yaptım,
Çok iyi.
Anladım.
yetiştirdim, masamı hazırladım. Onu dedim, gelinler çünkü çok strese girdiği için ha, çok zor yani, göründüğü gibi değil, evde yapılan gibi
Kesinlikle öyle. Aynen.
Ha, dün bir şey söz alarak, kendince vererek, daha doğrusu bir karar alarak gelmiş Nurşen Hanım.
değil. Ha, onu diyorum, evet.
İlk gün yarışmacısıydı gelini.
Dedim ki 5'ten yukarı vereceğim bütün gelinlere.
Hiçbir zaman dedi düşük vermeyeceğim dedi de dünkü aldığı puanlardan sonra gelinin fikri değişmiş.
He, vermeyeceğim dedim. Ama dün şimdi Zehra Hanım'la Elif Hanım çok beğendiler. Beğendik dediler. Beğendik dedikleri zaman 5 verdiler.
Beğenmedim.
Ben ona kızdım.
Anladım.
7 veya 8 verebilirlerdi.
Evet, haklı biraz Nurşen Hanım çünkü çok güzel ifade ettiler.
Ha, yani ben haklıyım. Evet.
O güzel, bu güzel, lezzetli falan.
O güzel, bu güzel.
Düşük geldi.
Evet, öyle dedikleri için dedim bugün yeminimi bozdum.
Ama en çok eleştiren
Size
Yok, ben de açıkçası
bendim. Gene ben iyi verdim.
<laughs> olarak değil yani.
Yani en yüksek annem
yo ben
Ha, en yüksek
verdi dün 6.
zaten kayınvalideme söyledim.
o verdi 6.
Hani sonuçta herkes bir hevesle katılıyor. Kimseye düşük puan verip de şeyini kırmayalım dedim.
Aynen, aynen. Yani göründüğü gibi değil. Evet, evet, evet.
Peki. Şimdi bu lezzetlere bakıyoruz. Gökçe'nin yemeklerini yorumluyoruz ve Elif Hanım'a dönüyoruz. Nasıl buldunuz çorbayı?
Çorbası güzel.
Elif Hanım içmedi bile sanki.
Yok, aldım iki kaşık.
İçtiniz değil mi?
<laughs> İçtim. İçtim içtim.
2-3 kaşık alın.
Çorbası güzel. Rengi, kıvamı da güzel. Hani barbuniyası evde olsaydı hazır.
Evet, konser.
Yani
Kendi mi haşlasaydı?
Sıcaklığı.
evde yazdan koyduğumuz, mesela ben koymuştum eve.
O da hazır sayılıyor.
Onu getiremiyoruz ya.
Yok, hazır değil ki, konserve değil.
Öyle olsaydı ben evde haşlar getirirdim.
Yazdan açıp koyduğumuz buzluğa.
Çiğ koyuyor ya dondurucuya, onu alıp
Yazdan taze
Ha,
haşlasaydı.
barbunya.
vardı bende.
Ha, taze barbunya koyup
Çok mu fark ediyor?
Taze barbunya, evet.
Yani bu çorbanın
Çok bir şey fark.
Yok aslında,
beğeninizin önüne geçen bir şey mi baklanın hazır olması?
Aslında bende vardı dolap.
Şey, barbunyanın.
yok değil aslında.
Yani puan kırar mısınız bundan?
Değil aslında ama bilemiyorum şimdi.
Yani bir de belli bir zaman içerisinde yaptığımız için onu hani getiremedik evden, oradan kurusunu alsak
Evet.
Valla bizim gelinden kırdı.
haşlasak doğrudur.
Sizden de kırar mı bilemiyorum.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Bizimkinden kırdı yani.
Peki
Zaten böyle böyle gide gide sonra kısasa kısas oluyor
Güzel dedi, beğendi, vermedi.
Ha evet, değil mi? Ne tatsız bir şey
kayınvalideler arasında. Biz boşu
Yok.
oluyor.
boşuna
Hiç
Evet.
Yok.
hoşlanmıyorum.
Ben bitireceğim çorbayı, acıktım.
Peki beğendiniz değil mi Elif Hanım? Vallahi bizim bir kayınvalide vardı.
Çok, <laughs> çok
İyi ki not defteri getirdiğinde hepimiz bir garipsedik, yadırgadık ama iyi yapmış. Çünkü yazıyordu kim neyi beğendi,
aslında,
Yaz
beğenmedi.
evet, aslında güzel bir şeymiş. Güzel bir teknikmiş.
Bence de, çünkü sonra unutuyorsunuz söylediklerinizi.
<laughs> Güzel bir teknik.
Siz beğendiniz değil mi çorbayı?
Çorbayı beğendim.
Peki Zehra Hanım, siz
afiyet olsun.
Eline sağlık canım.
beğendiniz mi?
Çorba iyi, güzel.
Afiyet olsun, sağ olun.
Barbunyası yeterli.
Eline emeğine sağlık.
Afiyet olsun.
İçinde eriştesi falan iyi yani.
Kıvamı, tadı, tuzu, yoğunluğu.
Kıvamı, tadı tuzu, yoğunluğu güzel, iyi.
Güzel. Peki. Nurşen Hanım?
biraz bana bilmiyorum yoğun geldi. Biraz yoğun ve konserve oluşu benim. Hani biraz tadını bozmuş çorbanın. Yani tadı değişmiş konserve barbunya
Yoğunluğu
Ha, etkilemiş mi tadını?
koyunca. Evet, evet,
Aa.
aslında biber salçası değiştirmiş renk.
evet, evet.
Normal barbunya ile konserve barbunya arasındaki tat farkı nedir? Ben de ileriki yemeklerde öğrenmiş olayım en azından.
Ama normal barbunya daha Diri şey oluyor yani, daha güzel, lezzeti daha farklı oluyor. Konserve erimiş oluyor biraz içinde.
Ama erimemiş,
He.
Erimiş mi çorbanızın içindekiler?
dipdiriydi.
Evet, evet, biraz erimiş.
Aa, nerede erimiş şunlar? Erimiş mi
Biraz bak konserve,
Erimemiş dipdiri.
yapmayın gözünüzü seveyim.
bak patlı yani
Erimemiş ki.
Hadi dağılmış, bana dağılmış barbunya gösterin.
erimiş, diri, diri değil, diri değil. Ama yoğunluğu güzel, yoğunluğu güzel. Onu diyorum, sıcaklığı güzel.
Yani erimiş desen dipdiri.
Tuzu falan yerinde.
Sizde erimiş var mı?
Bak, bak erimiş, bak gel göstereyim.
Gösterin bakayım.
Bak erimiş. Bak barbunyası,
Neresi erimiş ya?
Ama ikiye
barbunyası.
Onlar biraz, ben buradan görüyorum bütün
bölünür normali de. Hazırı da
Eriştesi güzel.
bütün duruyor ama neyse.
pişirsen o ikiye bölünüyor.
Bütün bütün durmuyor mu
Bütün
Eriştesi güzel.
Gökçe, bana mı öyle geliyor?
bütün duruyor yani.
Eriştesi güzel.
Bütün ya.
Nurşen Hanım evde yapmış olsaydı onun içinde de daha tazeleri aynı duruma
Güzel.
Eriyecek.
Evde
gelecekti.
Böyle mi vereyim canım? Eline sağlık.
yapmadım, ilk defa içiyorum.
Gayet güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Evde yapmadım.
Afiyet olsun.
İlk defa içiyorum.
Hayır hayır. Fasulyeyi
Eline sağlık.
Dur o taraftan alacağım ya.
kendisi haşlamış olsaydı bile onun içinde bazen tazeleri, çok tazeleri oluyor, o da dağılabiliyor.
Hı, hı.
Ben de ilk defa yiyorum ama çok hoşuma gitti.
Olabilir, bilemiyorum.
Ah, beğendiniz.
Ben çok beğendim.
Beğenenleri Ayşe Hanım da ekledik.
Konserve barbunya ile haşlama barbunya tartışması var içeride. Ben de dün yarışan kayınvalideye sordum ikisi arasındaki fark ne diye, sanırım şu anda onu anlatıyor. Anlatmaya çalışıyor.
Erişteyi bu şekilde yemem ama suyu ve barbunyası çok güzel, çok hoşuma gitti.
Evet, çok güzel bir lezzeti var.
Evet,
Afiyet olsun.
Reyhan da bir farklı bir aroma kattı.
ben de yaparım bundan. Ben içine pirinç katarım.
Evet.
Erişte değil, pirinç katarım.
Ama şimdi bu yöresel bir çorba olduğu için bu şekilde yapılıyor dedi.
Anladım. Tadı aynı benim yaptığım gibi çok hoşuma gitti. Beğendim.
Afiyet olsun.
Aa, iyi, afiyet olsun.
Eriştesini yemem. Bu şekilde erişteyi yemem. O yüzden ama tadı, kıvamı benim çok hoşuma gitti.
Ben de beğendim.
Teşekkür ederim.
Eline sağlık Gökçe. Alttaki
Alttaki
Eline sağlık güzelim.
tabağı da verin isterseniz.
tabakları da alabilir miyim? Alttaki tabakları.
Altındaki tabakları.
Tabii ki.
Hepsini alabilirim.
Tabakları verin. Komple hepsini uzatın ki ara yemekleriniz
O büyüğü de ver.
Yok,
Bunu vermeyeyim ama.
o kalsın,
onu almayayım.
O kalsın bunu.
suplalar kalsın.
Tamam güzelim.
Onu da al çift git.
Barbunya düdüklüde pişerdi 2,5 saatte, 2 saat, 1 saatte yani. Onun için kendi haşlayabilirdi barbunyasını.
Eridi demişti arkadaşımız ama erimemişti. Normaldi, kıvamındaydı yani, ben beğendim.
Ayşe Hanım bugün mutfağa gitmedin.
Daha dur anca tadını aldım.
Ama önceden gidip bakacaktım. Ben de daha otur oturmaz masaya mutfağa gideyim dedin.
He, gidebilirsin.
Bugün çok açtım.
Aa, öyle mi yaptı dün?
Evet, daha otur oturmaz yani bismillah demeden mutfağa gideyim dedi.
Bunları kaldıralım. Şimdi mutfağa gelme tartışması yapıyorlar içeride. Herhalde gelecekler. Benim için fark etmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.